Bu para Güney'le benden. Yani daha çok Güney'den aslında. Çocuk bilgisayarını sattı biliyor musun? Sana vermemi istedi.
Gerçekten çok duygulandım. Bana daha fazla para lazım Kader.
Anne elimden gelenin bu olduğunu biliyorsun. Birazcık idare etmeye çalış. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz kardeşimin ismini ne koyacağız? Acaba diyorum böyle kaderle kafiyeli bir şey mi olsa? Mesela Ayfer gibi. Hı?
Beni ilgilendirmiyor. Ne yaparsan yap.
Anne, bak benim ismimi yabancılar koydu. Nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bırak kardeşim bunu yaşamasın. Onun ismini annesi koysun. İstersen Derin'e benzer bir şey koyalım. Mesela Pelin. Belki o zaman Derin kadar onu da seversin.
Derin de sevmiyorum.
Ne?
Telefonlarıma çıkmıyor artık. Hanımefendi benimle konuşmak istemiyormuş. Ya mecbur muyum ben? Sizi sevmeye mecbur muyum ben? Evlat dediğin hiçbir şeymiş Kader. Ben bunu çok geç anladım maalesef. Aptal kafam. Üç tane çocuk doğurdum, hayatımı mahvettim.
Anne sen ne diyorsun ya?
Güzelliğim, vücudum bozuldu, kariyerim bitti. Ya ben anne olmasaydım daha mutluydum. Ha? Hayatım bitti, hayatımı mahvettim. Keşke sizi hiç doğurmasaydım.
Doğurdun ama. Doğurdun tamam mı? Bitti, bitti. Artık bunu konuşamazsın. Anne beni doğurdun, attın bir kenara, bakmadın, sevmedin. Ama kardeşlerime bunu yapma. Yapma artık bunu, ne olur yapma artık.
Tamam. Hadi git artık. Dinleneceğim biraz.
Ben seni niye atamıyorum acaba? Acaba niye atamıyorum?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.